Olduğuna göre x kaç santimdir? A B C D bir dikdörtgen. A D on altı ise B C uzunluğu on altı, B L altı ise C L uzunluğuna on santim gelir. Katlamadan dolayı C köşesi E geliyorsa C L on ise E L de ondur. E B L altı, sekiz, on üçgen elde edilir. D C uzunluğu X ise A B uzunluğu X'tir. A E uzunluğu X eksi sekiz gelir. D C uzunluğu X ise D E uzunluğu katlamadan dolayı X gelir. Buradan Pisagor'dan X'i bulabiliriz. Hatta burada özel bir üçgen var. X'e yirmi birim desem yirmi, on altı, on iki üçgeni elde edilir. Burada X yirmi gelir. Cevap Ceyhan.